Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz işe doğru. 5 dakika sonra shiftimiz var. Oraya gideceğiz şimdi. Yayını açtım şimdi. Yayını kapattım. Hemen vloga başladım arkadaşlar. Oregon'un köyünde çalışıyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. 4 saatlik bir schedule'ımız var Amazon'dan. Umarım 4 saatlik schedule'ı 1,5-2 saate tamamlarsak çok iyi olur. Çok çok iyi olur. Gün başlıyor. Arkadaşlar ilk şey aldık bugün, 88 dolarlık shift aldık Amazon'dan. Şimdi çıkıyoruz depodan, görüyorsunuz. Abi ilk durağa bakın. Ta Allah'ın unuttuğu yer. 34 dakika, 27 mil. Çok büyük sıkıntı. Bu bize var ya bayağı bir zaman kaybettirecek. Yani 34 dakika yol süreceğiz. Abi çok büyük zaman kaybı. Yani bir paket için sanırım büyük shift almak mantıklı değil. Bugün anlayacağım bunu sanırım. Çünkü küçük alırsam 2 tane atabiliyorum gün içinde. Eğer büyüğü yetiştiremezsem, 4'e kadar bırakırsam sanırım ikinciyi alamam. O yüzden küçük shift almak daha mantıklı gibi geldi şu anda. Henüz bilmiyoruz ama öğreneceğiz. Yani bir paket için oraya kadar gitmek ne bileyim. 42 tane paketimiz var arkadaşlar. 4 saatlik shift. 88 dolar. 42 paketimiz var ve daha bu birinci sıkıntı. Arkadaşlar 30 dakika yol geldim sırf 1-2 paket için. Şu anda ormanın içine girdim. Şu anda ormanın içine girdim arkadaşlar. 30-35 dakika yol geldim sırf 2 durak için. Buraya kadar geldim. Şimdi ormandayım. Şimdi ormandayım. Böyle geçerken yan tarafta bahçeyi, ormanını temizleyen bir tane adam vardı. Adam geçerken bana selam veriyor. Aynı Türkiye'deki köylü ortam arkadaşlar. Herkes birbirine selam veriyor burada da. Kesin köpek vardır burada, eminim. Kesin burada köpek vardır. Çam ağaçların arasında yaşıyor. Ormanda. O kadar güzel yer ki. İki durağımız var burada. İki paket vereceğiz burada. Arkadaşlar sonunda ilk defa bir köpeğe bağlamışlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki paketi veriyoruz köye. Köyde takılıyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Yani burada kaçak yaşasanız bile arkadaşlar, burada kaçak yaşasanız bile yaşarsınız yani. Umarım köpek yoktur.
2-3 dönüm arazinin üstünde ne güzel yaşıyor arkadaşlar. Her şeyden uzak, ormanın içinde. Ya tabii ki ben yaşamam, ben gencim ama mesela 30-40 yaş üstü olsam yine yaşar mıyım bilmiyorum. Ama ben ya tabii buranın farklı güzellikleri var ama yani şehirde yaşamanın da ayrı güzellikleri de var tabii ki arkadaşlar. İnsan yok mesela burada. Ben ne yapacağım? Agalarım yanımda olmadığı zaman ben ne yapacağım? Agalarla takılmadığım zaman sevgilinin, kızların az olduğu bir yer bir genç erkek için iyi olmayacağını düşünüyorum. Köpek var yine orada. Köpekten ziyade kutu, kargoyu bulamıyorum. Yani Steve diye bir kargo yok abi. Steve Alberts. Harbiden kargo yok. Steve diye bir kargo yok. Ha, varmış, tamam. İsmi okunamamış şey olmuş. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Köpeğin üstüne gideceğim şimdi. Bakalım köpek ne yapabilecek. Hadi bakalım. Adam diyor halının önüne bırak diyor. Şey, kapının önüne bırak diyor. Kapının önüne nasıl bırakacağım dostum? Köpeğin var önümde. Köpeğin var önümde. Köpeğin. Ha, kaçıyor benden. <laughs> Loser. Üstüne sürerim senin. Böyle köpek mi olur la? Oğlum niye bırakıyorsun lan evine? Çocuğu umarım üstüme gelmez. Şşt. Oğlum dur lan. Şşt, şşt lan. Oğlum dur, bakacağım. Kapının önüne bırakamıyorum köpekten dolayı. <laughs> Gidecek olsam üstüme geliyor. Neyse, bu kadar yeter. Gidiyorum. Şey idare etsinler, ne yapayım oğlum, kapının önüne bırakamıyorum. Köpek üstüme geliyor. Lanet olsun dostum. Adamın yaşadığı alana bak ya. 2-3 dönümü üzerine yaşıyorlar. O kadar büyük arsalar var ki arkadaşlar, yani çok rahat yaşıyorlar. Arkadaşlar şimdi verdik 5.yi. O kadar temiz havada çalışıyorum ki, hava o kadar temiz ki arkadaşlar. Yani hoşuma gidiyor ya burada çalışmak. LA'de, Los Angeles'ta trafik, havanın pis olması falan hiç güzel değil ama burası harika dostum. Burası çok iyi. Yani hava tertemiz abi. Tertemiz. Orman, göl, bahçe, hayvanlar, köylüler.
Köylüler Amerika'nın efendim neydi? Atatürk'ün bir sözü vardı. Neydi? Köylüler milletin efendisi mi oluyor? Köylüler Amerika'nın efendisi mi? Öyle bir şeydi. Adam dağının yani burada dağının başında karavanı ev yapmış. Evin içinde yaşıyor. Etrafında da 5-6 tane karavan tarzı şey konteynerlar var. Oralarda güzel bir şeyler yapmış. Adam burada yaşayıp gidiyor arkadaşlar. Önümde şey gidiyor. Tam da zamanını buldu. Çünkü paket dağıtıyorum abi ya. Tam da zamanını buldu. Yavaş ilerliyorum sırf önümdeki bu amcamız için. Bugün dağlara veriyoruz arkadaşlar paketleri. Bugün dağlardayız. Aha geç diyor. Amca sağ ol. Thanks God. Thanks God. Sesimizi duydu. Ev nerede, buraya mı veriyorsun? Ya Allah. Umarım köpek yoktur. Ne sikeyim ya. Saldırır mı bu? Ne ara geldi ya? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu Golden. Nasıl Golden'sın sen? Gel yarram gel. Gel üstüne gidiyorum direkt gel. Golden, Golden. Golden. Arkadaşlar ilerleyemiyorum, köpek var. Hemen aracın yan tarafına bıraktım. Köpek olduğu için. Bak bak tipe bak. Bak şuraya bıraktım ön tarafa. Ki şey olmasın. Köpek falan saldırır falan uğraşamam arkadaşlar köpekle. Yani saldırır maldırır. Oramı buramı çizer kanatır, uğraşamam. Yani niye böyle yapıyorlar anlamıyorum. Bak şuraya bıraktım yani. İçeri gidemiyorum. Kapıya bırakamıyorum. Çünkü köpek var.
Golden'da aslan çıktı ha. <laughs> Beni önceki köpek de Golden kovalamıştı. Bir kere köpek kovalamıştı. Bugün canlı yayında söyledim. O köpek de şey yani. O köpek de şey Golden'dı. O köpek de Golden'dı. O yüzden Golden'lara bir ayar olmaya başladım. Yılanı kustururken okla arkamdan birisinin vurabileceğini düşündüm. Korku Kapanı'ndaki filmlerdeki gibi. Dağın tepesine çıktım. Tamam mı? İnternet çeksin diye bir kilometre geldim. 10 dakikadır, 10 dakikadır şu bir tane stop'ı anasını sikeyim ya. Bir tane order'ın, paketin tamamlanması için 10 dakikadır müşteri hizmetleriyle konuşmaya çalışıyorum ya. Harbiden var ya, sıkıcı ya. Ya dağlara atmaz sıkıntı arkadaşlar. Şehirde çalışmam lazım. Dağlara gelmemem lazım ya. Of, çok çok sıkıntı arkadaşlar. Ya ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Ne anlatıyorsun ya? Allah'ım, Amazon app'i de çok kötü. Salak gibi app'i var ya. Amına koyayım ya. Kafayı yiyeceğim ya. 10 dakikadır bir paket için uğraşıyorum arkadaşlar. Elimde 42 tane paket oluyor bir günde. Bir shift'te 42 tane paket veriyorlar. Ben günde sadece 5 tanesiyle uğraşsam bu 42 tane paketin yarım saatim, bir saatim çöp oluyor zaten. Kıldım. Arkadaşlar aynı bizim köyde gibi. Aynı bizim köyde, Türkiye'de köylerde olur ya, insanlar birbirine selam verir köylüler. Aynı burada o durum geçerli. Buradaki köylüler de şöyle el işareti yapıyorum gerçekten, o da bana yapıyor falan. Hoşuma gidiyor. Kendimi Türkiye'de gibi hissediyorum. Bak saat 3 oldu. 3 saattir bu işteyiz şu anda. Şu an 28 kaçıncı orderdayız? Dağ taş geziyoruz ya bugün. Sevmedim. Daha 28'deyiz ve 29'u vereceğiz şimdi. Tamam mı? 28 ve 29'u vereceğiz şimdi. Yani büyük sipariş, büyük order almasam mı ya? 88'lik aldık. Hani 66'lık mı alsak? Çünkü yani bir saate falan biter herhalde bu. Çünkü sürekli çakıl taşları ve dağların arasında geziyorum. Ve çok yavaşlattı. Çok çok sıkıntı yaşadık bugün. Sanırım ikinci shift alamayacağız bugün. Abi şu an dağ taş geziyorum. Ormanda dolanıyorum arkadaşlar. Paketleri veriyorum. Lan ben şimdi böyle zorlanıyorsam şu su Toyota araçla, RAV4 Toyota'yla kışın bu karlı yolları düşünemiyorum. Acaba taşınmasam mı arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? Yani müşteri solar paneli dizmiş böyle evin önünde. Güneş enerjisi.
Güzel değil mi? Acaba ne kadar kazanıyorlar? Acaba ne kadar kazanıyorlar? İyi mi kötü mü bilmiyorum. Oğlum adam kör lan. Paketi verdim adama. Adam sonra sopayı aldı, böyle evin yolunu şey yaptı. Ulan hayata bak ya. Görebilmek bile çok büyük bir nimet arkadaşlar. Görebilmek bile çok büyük nimet. Şaka mı? Burada ev mi var? Oğlum burada ev yok ki. Aa, abi ev olmayan yere geldim ya. Teresa değil mi oğlum? Adam karavanda mı yaşıyor yoksa? Adam yoksa karavanda mı yaşıyor bilmiyorum ki. Konteynerda. Aa, adam konteynerda yaşıyor. Bakalım konteynerda mı yoksa karavanda mı? Karavanda. Ulan hayata bak ya. Allah'ın dağında. Harbi sıkıldım bu. Bugün dağlara vermek istemiyorum arkadaşlar bir daha. Vermemek için elimden geleni yapacağım. Dağlar çok sıkıntı ya. Şehir içi çok iyi. Her yere veriyordum hemen. Çok sıkıntı. Adam dağın ortasında karavanda yaşıyor arkadaşlar. Abi bu nasıl bir hayat ya? Düşünebiliyor musunuz? Bu nasıl bir hayat ya? Lan ne hayatlar var. Arkadaşlar adamın ta dağın evine, dağ evine geldiğim için adam diyor teşekkür ederim falan dedi. Elimi sıktı. Ben de onun elini sıktım tabii ki. Erkek erkeğe. Minnettar yani. Buraya kadar kargosunu getiriyorum adamın. Arkadaşlar bugün bırakın ikinci shift'e eve gitmek için şu an 37 dakika sürmem gerekiyor. 37 dakika daha sürmem gerekiyor. Yani bırakın eve ikinci shift'i bugün zar zor bitirdik. Yani 4 saat, 4 saati bile geçiyor eve git gel. Evden işe, işten eve 4,5 saat sürdü hatta arkadaşlar. Ekstra 30 dakika eve geri dönüş de sayarsak 4,5 saat sürdü, sürecek. Sürmüş oluyor. Şimdi bir de yani sıkıntı ya, bir daha büyük sipariş almamaya çalışacağım. Arkadaşlar akşam şu an saat 5.30, 5:45. Akşam 6'ya geliyor. Şimdi DoorDash'e başladık arkadaşlar. Boş kalmayalım bari. Bir saat dinlendik, yemek yedik. İçeceğimizi aldık. Şimdi DoorDash yapalım biraz. 4,5-5 mile 7 dolar aldım. Garip değil mi? Bunu Los Angeles'ta olsam asla almam. Ama burada alıyorum.
Neyse, gidiyoruz almaya arkadaşlar. Bakalım saat 5:45 DoorDash'e başladık. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Ondan sonra tekrar eve geleceğiz. Bugün Amazon'dan sadece bir tane shift yapabildik. McDonald's'tan aldım şimdi. Lan o 20 dakika bir paket beklenir mi ya? 20 dakika bir paket beklenir mi McDonald's ya? Çok kötü. Buradaki çalışanlar çok amatör arkadaşlar. Köylü amatörler. Bunları eleğe koysan canı çıkar ha. Harbiden. Eleğe bunları koysan eleğdeki McDonald's'a bunlar pert olur. Amerika harbiden çok güzel ülke ya. Yani Türk gençlerinin burada olmasını isterim ya. Abi şu güzelliğe bakın. Düzen, nizam, bağ bahçe, ormanlık. Her şey var ya bu ülkede. Her şey var. Ne istiyorsanız var. Adam tekerini koymuş bak, gördünüz mü az önce? Bak tekerini yola koymuş. İki tane teker lastik. Bedava diyor, alın diyor. Şu ülkedeki bolluğa bakın abi. Abi ülkedeki bolluğa bakın ya. O kadar bolluk var ki Allah bereketlemiş burayı ya resmen. Allah buslamış burayı. Hani şuraya bakın abi ya. Mükemmel ya. Vallahi zevk alıyorum ya burada olmaktan. Geçen Walmart'a gidiyorum. Abi bazen öyle fiyatlar görüyorum ki şey arkadaşlar, o kadar ucuz ki yani onu demek istiyorum. O kadar ucuz ki ya diyorum bu ne? Bu kadar ucuz olamaz diyorum bazı şeyler. Mesela yani. Bazı şeyler bu kadar ucuz olamaz diyorum bazen. Yani değişik bir ülke ya. Oregon'da gün batımı arkadaşlar. Şu an Oregon köyünden gün batımını yaşıyoruz şu anda.
Arkadaşlar gün bitti. Bugün çok erken bitti ve aksaklıklar yaşadık bugün. Öyle bir sorun var. Amazon'dan ikinci shift alamadım çünkü bugün Amazon'dan kötü bir yere gittik. Kötü yerlere paket dağıttık. Hep dağlık ormandı. Dağlık alanda videoda göreceksiniz zaten. Yani görmüşsünüzdür zaten. Çok kötüydü abi. Yani çok kötüydü. Bugün Amazon için çok kötüydü. Tam 88 dolar aldık 4,5 saatte ama ne anlamı kaldı ki? Yani hiçbir anlamı yok. O yüzden Amazon bugün değmedi. Geç bitirdiğimiz için hem yoruldum. Bugün ilk defa Amazon beni yordu. Hem de ikinci shift'i yakalayamadık. Geç kaldık. İkinci shift alamadığımız için Amazon'da tek shift yapmak zorunda kaldık ve 88 dolarla kapattık günü Amazon'dan. Bugün DoorDash'te de iş yoktu. DoorDash'ten de bugün 1 saat çalıştım arkadaşlar DoorDash'ten de bugün. Yaptığım para 12 dolar da DoorDash'ten yaptım. 100 dolar yapmışız tam olarak. Tam olarak 100 dolar yapmışız bugün. Çok kötüydü bugün. Hani bugün çok kötüydü. 150'nin altı yapmamamız lazım. O yüzden yarın çok daha dikkatli olacağız arkadaşlar. Bundan sonra daha küçük siparişler almaya çalışacağım. Çok daha böyle tecrübeleniyorum yavaş yavaş. Yani şu anda böyle gidiyor arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Bugün 100 dolarla kapattık. Toplamda kaç saat çalıştık? 1 saat. 1 saat DoorDash, 1,5 saat Amazon. Bugün 5,5 saatte 100 dolar yaptık. Yani bugün saatliğimiz 18'e geldi. Bugün saatliğimiz 18 dolara geldi arkadaşlar. Burada asgari ücret ortalama 16-17 dolar zaten. 16 dolar falan 17 dolar. Yani asgari ücret gibi kazandık bugün. Neyse, kötünün iyisi bu ama daha iyi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım, uğraşıyoruz bunun için. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.